Uhepy İngilizce Reading Kitabı sizler için hazırlanmış olan en verimli İngilizce Reading kitabıdır. Bu eser sizlerin dil eğitiminde başlangıç düzeyinden ileri İngilizceye olan yolculuğunuzda tüm seviyelerde okuma ihtiyacınızı karşılamak için hazırlanmıştır. İngilizce eğitimini sağlam şekilde ilerletmek isteyenler için her seviyeye uygun ana kaynaktır. Şimdi hadi gelin kitabın içeriğine bakalım. Starter Elementary seviyesiyle başlıyor kitabımız. Daha sonra Pre-Intermediate seviye metinlerle devam ediyor. Intermediate, Upper Intermediate, Advanced metinlerle sonuçlanıyor. Yani bütün seviyelere uygun. Siz dil eğitimine yeni başlıyorsanız da, dil eğitiminizin orta seviyesinde iseniz de ya da dil eğitiminizi en nihai seviyede tamamlamak istiyorsanız da bu kaynak sizler için hazırlanmıştır. Kitaptaki metinler sizlerin genel kültürüne katkı sağlayacak güncel konulardan derlenmiştir. Örnek çalışmalarımızı görüyorsunuz. Bunlar başlangıç düzeyindeki metinler. Örneğin sadece am is are'lı cümlelerle başlıyor kitabımız. Daha sonra aşama aşama dil bilgisi konuları ve kelime bilgisi basitten zora doğru ilerlemekte. Advanced seviye metinlerde de yine true false çalışmaları, ayrıca kelime çalışmalarıyla eğitiminizi ilerletmektesiniz. Tek bir kaynaktan azami verimle İngilizce öğrenmek isterseniz sizin için temel kaynak Uhepy İngilizce Reading kitabıdır. Değişim Yayınlarından bu kitaba çok rahatlıkla ulaşabilirsiniz.